Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle zerdeçallı, kremalı ve kekikli bir makarna yapacağız. Öncelikle bir miktar suyu tenceremize alıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Su kaynadıktan sonra içerisine bir paket makarna ilave ediyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığının ucuyla zerdeçal ilave ediyoruz.
Aa, gördün mü arabayı?
Güzelce karıştırdıktan sonra makarnaları pişmeye bırakıyoruz. Ben bu esnada spagetti kullanmayı tercih ettim. Siz elinizde hangi çeşit makarna varsa onu kullanabilirsiniz. Makarnaları bir çatal yardımıyla piştiğinden emin olduktan sonra süzmeye alıyoruz. Daha sonra tenceremizin içerisine 1,5 yemek kaşığı tereyağı ve göz kararı sıvı yağ ekliyoruz. Tereyağını güzelce kavurduktan sonra tencerenin içerisine 200 ml sıvı krema ekliyoruz. Kremalı sos fokurdadıktan sonra içerisine 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı kekik ekliyoruz, karıştırıyoruz. Son olarak suyunu süzdürdüğümüz makarnaları da kremalı sosumuzun içerisine ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Makarnamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.